Bak kaçmalıyız buradan.
Abla. Hayır, kaçmayacağız.
Korkuyorum.
Sakın korkmayın. Gelin şu evin içine bakacağız.
Bu ev gördün mü abla?
Evet.
Ben bakabilirim.
Sakin olun.
Rüyanda görmüş müydün o evi?
Kapı açılmıyor.
Bilmiyor.
Aa, açılmıyor. Kimse var mı?
Kimse var mı? Kimse var mı?
Hadi. Kimse yok sanırım. Tamam, uğraşmayın.
Kimse var mı? Kilitli kapı. Lütfen kapıyı açın.
İnanmıyorum. Şurada da bir şey yok. Ah, evet, Zogar burada yaşıyordu ve buradaydı.
Zogar'ı, Zogar'ı rüyanda gördün mü abla?
Zogar evin içinde. Evden uzaklaşın. Evet, bir E harfini de takip edin.
Zogar hangisi? E harfi mi abla?
Evet. Zogar'ın simgesi E harfi.
Peki Zogar hangisi? Çok korkuyorum.
E harfi yok çocuklar.
Zogar bunları bir yerlere saklamıştır.
Bulamayacaksınız.
Durun.
Zogar'ın sesi abla.
Sakin olun. Ve bize hiçbir şey yapamaz.
Abla.
Sakin olun. Bakın etrafınıza bakın. E harfi bulmamız lazım.
Eğer E harfini bulmazsak Zogar peşimizi bırakmayacak.
Gelin biraz da bu taraflara bakalım çocuklar.
Tamam. Burada olmalı.
Gelin bunun altından gelin. Dikkat edin. Ah! Hayır, olamaz. Olamaz. E harfi burada. Olamaz. Uzaklaşın ondan. Uzaklaşın.
Korkmayın. Bu da ne? Ben açıyorum.
Açmamız lazım.
Salı açmamız lazım.
Yavaş ol biraz. E harfi bozulmaması gerekiyor.
Yavaş yavaş. Bozulursa
E harfindeki elmaları... Aa, bu nasıl elmalardan E harfi? Dikkat edin, elmalara sakın dokunmayın.
yoksa bir yeri bir şey dönüşür.
Yoksa Zogar.
Zogar yoksa o elmanın içinde mi abla? Burada Zogar.
Ne başaramayacaksınız.
Bu Zogar'ın sesi.
Birlik olup başaracağız çocuklar. Birlik olup bu E harfini yıkacağız. Zogar'ı da öldüreceğiz.
Sen çok bir kişisin.
Çocuklar, Zogar'dan korkmayın.
Bu ses nereden geliyor?
Ben iyilik şahı Peykerhan.
Aman tanrım, kenara gelin.
Zogar size bir şey yapamayacak.
Peykerhan mı? Evet, beni koruyan Peykerhan. Rüyamda beni koruyan Peykerhan.
E harfini bularak büyük bir başarı imza attınız.
Neredesin?
Ve bugünkü tehlikeden kurtuldunuz. Artık sevinebilirsiniz. Yanınızda ben de size destek olacağım.
Bizi koruyacak mısın yani?
Başardık çocuklar. Başardık.
Yeah!